Kıymetli hısımlarımız, Neslihan ve Ömer kardeşimin bugün mutlu gününde hep beraber buradayız. Dün itibariyle aile büyükler müsaadesiyle, istemesiyle akşam Neslihan kızımız Ömer'e verdiler diyelim yöresel tabirimizde. Allah hayırlı etsin. Güzel bir başlangıç. Ömer benim çok sevdiğim, değer verdiğim kardeşim, yol arkadaşım. Allah yollarını güzel etsin diyorum. Neslihan kızımızla da tanıştılar. Güzel bir birliktelikleri olacağına inanıyorum. Çok yakıştılar. Allah mesut etsin. İki ailenin de kısımları, akrabalıkları hayırlı olsun diyorum. Bir ömür boyu devam etsin inşallah. Ömer ve Neslihan'ı tebrik ederek aile büyüklerinin izniyle yüzüklerimizi takmak istiyorum. Öncelikle veya da ailelerin diyeceği bir şey varsa takacakları yüzükten sonra muhtemelen takacaklar. Allah hayırlı etsin diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Abla önüne fazla geçmeyelim lütfen.
Oğlan evi pamuk ellerce ben makasımız kesmiyor. Evet, kesmiyor hala.
Damat Bey.
Kim varsa.